Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli arkadaşlar, değerli dostlar. Ee, bazen bir şeyi çok istediğimiz zaman şöyle diyoruz, diyebiliyoruz. Şahsen ben demişimdir, demişliğim vardır ama düşündüğüm zaman e, bunun doğru olmadığını sonradan anladım. Öyle değerlendirdim. Yani şöyle oluyor. Ya Rabbi diyoruz, e, çok istediğimiz bir şey için. Ya Rabbi senden bir tek şey istiyorum. Yani bir tek şey istiyorum. Şunu ver bana yani. En çok istediğim şey bu. Başka bir şey istemiyorum. Sağlık sorunlarımız oluyor diyelim veya maddi sıkıntılarımız oluyor, başka beklentilerimiz oluyor. Şöyle diyebiliriz, yani diyor olabiliriz yanlış olmasına rağmen. Ya Rabbi senden bir tek şey istiyorum, işte benim sağlığım yerinde olsun. Senden bir tek şey istiyorum, işte evlatlarıma bir şey olmasın. Senden bir tek şey istiyorum, işim gücüm sağlam olsun, işimden gücümden olmayayım, malım mülkümü kaybetmeyeyim falan gibi sözler kullanabiliyoruz. Aslında bu doğru bir söz değil. Tabii biz yani en çok onu istediğimiz o anda anlatıyoruz. Bunun için böyle söylüyoruz ama bu aslında bir insana söylenebilecek bir söz. Yani insan anne babasına şöyle diyebilir. Ya anne baba sizden bir tek şey istiyorum. İşte şu, onu yapın, sizden başka bir şey istemeyeceğim. Yani sizi sıkıntıya sokmayacağım. Sizden başka talebim olmayacak. Yalnız benim şu isteğimi yerine getirin. Bir daha da sizi rahatsız etmeyeceğim. Bu bir insanın bir insana söyleyebileceği bir söz. Mantık olarak baktığımızda. Halbuki Yüce Rabbimiz için böyle bir şey söz konusu değil. Çünkü o ol dediği zaman her şey oluyor. Onun bir şey vermesi, bir isteğimizi yerine getirmesi, bin isteğimizi yerine getirmesi, milyonlarca, milyarlarca isteğimizi yerine getirmesi, milyarlarca insanın dualarını kabul etmesi, rızıklarını vermesi. E, kainatı isteseniz Cenab-ı Hak kainatın tamamını verse onun mülkünden bir şey eksilmiyor. O yüzden Cenab-ı Hakk'a karşı Ya Rabbi senden bir tek şey istiyorum, bana sağlığımı ver. Senden bir tek şey istiyorum, işte evlatlarımı bana bağışla. Bir, bir tek şey istiyorum. Senden bir tek şey istiyorum Ya Rabbi. Hani sanki sadece öyle deyince e, Allah kabul eder. E, demek ki onu vereyim e, olacak gibi düşünmek doğru bir düşünce değil. Ha, ben kendimde fark ettiğim için yanlış olduğunu sonradan anladım. Çünkü benim de sağlık sorunlarım var. E, şeker, tansiyon, mide, bağırsak sorunları gibi. Bazen diyorum ki Ya Rabbi bana yani şu dünyada senden istediğim tek şey bana sağlık ver diyorum mesela. Sağlık, afiyetli olayım. Sağlığım yerinde olsun. E, sağlık yerinde olunca insan e, evinde huzurlu oluyor, işini güzel yapıyor, hayatı daha güzel oluyor. Diyorum ki Ya Rabbi bana tek sağlık ver dediğim çok oldu. Ama sonradan diyorum ki yani neden ben tek sağ, sağlık istiyorum ki Cenab-ı Hak'tan? Yani sağlıktan başka şeyler de istesem, onun yanında bana başka şeyler de verse, Ya Rabbi senden binlerce şey istiyorum desem ne olur, ne kaybederim?
Cenab-ı Hakk'ın mülkünden ne eksilir? Hiçbir şey. O zaman fark ettim ki Ya Rabbi e, senden bir tek şey istiyorum demek doğru bir söz olmasa gerek. Yani Cenab-ı Hakk'a e, dua ederken söylenecek bir söz olmadığını düşünüyorum. Uygun olmadığını düşünüyorum. O zaman Resulullah Efendimizin de buyurduğu gibi e, ayakkabınızın bağını dahi olsa Allah'tan isteyin diyor. Hatta sahabe-i kiram e, elinden bir şey düşürse birinden istemezlermiş. Yani onu bana versene demezlermiş. Allah'tan ister. Her şeyi Allah'tan isterlermiş. O yüzden Ya Rabbi senden tek bir şey istiyorum diyeceğine şöyle demek lazım. Çünkü Yüce Allah Celle Celaluhu ne buyuruyor Kur'an-ı Kerim'de? Entumul fukarâ'u ilallah. Siz Allah'a muhtaçsınız. Vallahu huvel gani. Gani olan, hiçbir şeye muhtaç olmayan, verdiği zaman bir şeyin mülkünden eksik olmayan O'dur. Dolayısıyla biz Cenab-ı Hakk'a doğumumuzdan ölümümüze kadar her an muhtaç olduğumuza göre, her şeyde muhtaç olduğumuza göre Allah'tan bir şey istiyoruz. Ya Rabbi senden bir şey istiyorum, tek şey istiyorum sözünün doğru olmadığını e, düşündüm. E, Ya Rabbi senden bir tek şey değil, bin değil, milyonlarca şey istiyorum. Senin mülkünden hiçbir şey eksilmez. Bana sağlık da ver, bana işimde gücümde başarı da ver, evlatlarıma da hayırlı uzun ömürler ver, eşime mutluluk ver, aileme mutluluk ver, ülkemize hayır huzur ver, İslam alemine her türlü huzuru güzelliği ver, insanlığa güzel şeyler ver. Yani gökten çuval dolusu altın düşsün başıma, ne olur? Allah'a göre zor mu yani? Hiç zor değil. Allah'ın mülkünden de bir şey eksilmez. O yüzden bir şey isterken Ya Rabbi senden tek şey istiyorum demeyelim. Ya Rabbi biz kuluz. Bizim sana muhtaçlığımız asla bitmeyecek. O yüzden bir tek şey istemiyorum senden. Şu an en çok istediğim şey bu ama her zaman biz sana muhtacız. Her an muhtacız. Farkında olmadan nefesimizi alıyoruz, günde yüz bin defa olduğu söyleniyor. Farkında olmadan kalbimiz atıyor. Hiç biz müdahale edemiyoruz. Tansiyonumuz kendi kendine hep on iki sekiz neyse olması gereken düzeyde. Ateşimiz otuz altı otuz yedi derecede olması gereken düzeyde oluyor. E, şekerimiz kanda, kanımızda bir ölçüm yaptırdığımız zaman orada görüyoruz ki bir kanda yani neler var? Hepsi belli dengede olmak zorunda. Hepsi belli dengede. Bunlar bizim dışımızda olan şeyler. Yani otonom, otomatik olarak e, vücudumuzda olan şeyler. Yüce Allah'ın takdiriyle, kurduğu sistemle, görevlendirdiği e, vazifeli meleklerle, hangi vasıtalarla oluyorsa artık bunlar otomatik olan şeyler, elimizde olmayan şeyler yani. Bunlar bizim Cenab-ı Hakk'a ne kadar muhtaç olduğumuz, aslında bizim dışımızda tamamen e, bize bağlı olmayan bir yaşantıyla yaşadığımız, bizim e, dahlimiz olan konular da var tabii ki. Ama Cenab-ı Hakk'ın e, iradesiyle, güç vermesiyle ve bize yaşam vermesiyle yaşayabiliyoruz. Her an, her saniye nefes alma, kalbimizin atması gibi her türlü şeyde Yüce Allah'a her zaman muhtacız. Sanki Allah bana şu istediğimi verdi, bir daha seni meşgul etmeyeyim, seni e, yormayayım, uğraştırmayayım, e, malından mülkünden bir şey eksilmesin der gibi oluyor sanki. Bu Yüce Allah için muhal bir şeydir, uygunsuz bir e, sözdür. Dualarımızda böyle etmeyelim. Bu insanlara söylenecek bir laftır. Biz Cenab-ı Hak'tan isterken e, isteyebildiğimiz kadar isteyelim. Onun mülkünden hiçbir şey eksik olmaz. Zaten Yüce Allah da e, verilmesinden e, memnun olan, yani vermekten memnun olan, istenilmesinden hoşnut olan, "Üd'ûni estecib lekum" diyor ayet-i kerimede. Bana dua edin, ben de size icabet edeyim. Yani dua edilmesini isteyen bir Rabbimiz var. E, dua edince gereğini yapacağını e, vaat eden Rabbimiz var ama tabi her duamız da kabul olmayabilir. Daha doğrusu biz olmadığını zannederiz ama bizim istediğimiz şey dünya için hayırlı olmayabilir şu an için. E, bize sevap yazılır. Dua mahdud ibadedir. Yani ibadetin özüdür zaten. Dua etmek başlı başına bir ibadettir. Kulluğun aczini gösteren, kulların acziyetini gösteren bir davranıştır. E, dua etmemek yanlıştır zaten. Her şey için Cenab-ı Hakk'a dua etmek e, gerekir. Kulluğumuzu yerine getirmek gerekir. O zaman biz değerli kardeşlerim, benim de zaman zaman düştüğüm, içinde, içinde bulunduğum, hata yaptığımı sonradan fark ettiğim bu davranışı, bu yanlışı yapmayalım. Yüce Allah'a dua ederken Ya Rabbi senden bir tek şey istiyorum gibi bir söz kullanmayalım. Çünkü o her şeye malik olan, malında mülkünde bir eksiklik olmayan, verdiği zaman bir şey kaybetmeyen bir varlıktır Yüce Allah Celle Celaluhu. Öyleyse biz Cenab-ı Hak'tan isteyebildiğimiz kadar şey isteyelim. O takdir ettiği, uygun gördüğü, bizim lehimize olan şeyleri zaten verecektir. Vermediğinde de bir hayır vardır. O zaten ibadet olarak bize yazılıyor. Vermediği daha iyisini vereceğinden olabilir. Ahirette bize vereceğinden olabilir. Veya istediğimiz şey bizim için hayırlı olmadığı için dualarımız kabul olmuyordur, vermiyordur Cenab-ı Hak. Bugün mesela bir yerde gördüm. Hazreti Ali Efendimiz diyormuş ki ya ben Allah'ın beni sevdiğini bana her istediğim şeyi vermemesinden anlarım demiş mesela Hazreti Ali Efendimiz, doğruysa. Kaynağına tam bakamadım ama yani Cenab-ı Hakk'ın bizim istediğimiz her şeyi vermemesi bizim dualarımızı kabul etmiyor manasına veya bizi sevmiyor manasına da gelmiyor. Biz duamızı yaparız, ibadetlerimizi yaparız. Yani kabul oluyor mu olmuyor mu bilemeyiz ama biz kulluk görevimizi yapacağız. Kabul etmek, etmemek Cenab-ı Hakk'ın takdiridir. Biz vazifemizi yaparız. Kabul edip edilmediğini hiçbirimiz bilmiyoruz zaten. Yani benimki kabul oluyor diyen var mı?
Bilen var mı? Yok. Ama biz kulluğumuzun gereği olarak Allah-u Teala'nın emrini, bütün emirlerini yerine getiririz. Kabul ediliyor mu, edilmiyor mu gibi düşünceler zaten vesvesedir. Şeytanın işidir. Bize düşen kulluk görevidir. Biz yaparız, takdir Cenab-ı Hakk'ındır. Öyleyse biz e, görevimizi yapar, gerisini Cenab-ı Hakk'ın ilahlığına bırakırız. O ketebe alâ nefsihi rahme diyor. Kendi nefsine rahmet yazdı. Yani kendinde e, insanlara ve kainata, mahlukata karşı olan e, muamelesinde merhameti, şefkati kendine bir prensip olarak belirledi diyor Cenab-ı Hak kendisi için ve rahmetinin her şeyi aştığını, en büyük şeyin onun merhameti, rahmeti olduğunu buyuran Yüce Allah'ımıza dua ederken ondan her şeyi isteyelim. Öyle az ufak tefek şeylerle de yetinmeyelim, az bir şey istemeyelim. Bir tek şey istiyorum senden Ya Rabbi gibi bir söz söylemeyelim. Bu hataya düşmeyelim değerli kardeşlerim, değerli kardeşlerim. Yüce Allah'tan her şeyi isteyelim. O bize uygun olan, bizim hakkımızda hayırlı olan şeyleri zaten verecektir. Allah'ım senden her şeyi istiyoruz. Sen bize layık olanları, bizim hakkımızda hayırlı olanları, bizim lehimize olanları bize lütfeyle Ya Rabbi. Amin.